Videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Spor Toto Süper Lig'de Giresunspor maçına kadar oynadığı üç maçta galibiyet alamayan Beşiktaş, şanssızlığını Karadeniz'de kırdı. Siyah beyazlılar, Tayyip Talha Sanuç'un golüyle sahadan bir sıfır galip ayrıldı. Beşiktaş, yirminci dakikada Weghorst'la penaltı atışından yararlanamadı. Tayyip Talha Sanuç, otuz dördüncü dakikada şık bir röveşata ile ağları havalandırdı. Konuk ekip maç boyunca üstün oynamasına karşın, doksanda Oğulcan Çağlayan, Beşiktaş ağlarını havalandırdı. Ev sahibi ekibin gol sevinci kısa sürdü. V A R incelemesinin ardından pozisyonda ofsayt tespit edildi ve Beşiktaş, evine kayıpsız döndü. üç maç sonra kazanan Beşiktaş, bu galibiyetle puanını on sekiz yaptı ve maç fazlasıyla lider Adana Demirspor'u yakaladı. Giresunspor ise sekiz puanda kaldı.